Tabii geçmişten bugüne her ay biliyorsunuz yüzde bir bir zam doğalgaz alıyordu. Şimdi de bir Temmuz itibariyle yüzde on iki konutlarda, yüzde yirmi de sanayide doğalgaza zam geldi. Aynı şekilde de yüzde on beş de elektriğe zam geldi. Şimdi her şeye zam, vatandaşa zulüm. Asgari ücret artarken ince ince hesap yapanlar kendilerine gelince ya da yandaş firmalara ve şirketlere gelince bakıyoruz keselerin ağzı oldukça açık. Bu zulümden ancak bu vatandaşı sandık kurtarır. Bu bir insafsızlıktır. Pandeminin daha ilk yeni açılımı dediğimiz bu günlerde kullansak da kullanmasak da elektriğe ve doğalgaza yapılan bu zamların her tüketim kalemine etkisi olacağı için dolayısıyla bundan sonraki süreçte vatandaşı daha zamlı günler bekliyor. Bunun ardından ben zaten dün akşam L P G'de fiyat geçişi oldu. Bundan sonra da akaryakıt ürünlerinde fiyat geçişi olacaktır. Dolayısıyla da bu zamların iğneden ipliğe her tüketim kalemine etkisi olacak. Artık bıktık. yirmi yıldan beri yönetilen bir ülkede, A K P tarafından yönetilen bir ülkede insanların alım gücünün her gün daha fazla düştüğünü görüyoruz. Vatandaş artık bundan sonra sadece sandık bekliyor. Gerekli cevabı sandıkta verecek. Sandıkta gelen A K P iktidarını da sandıkta göndereceğiz inşallah. Gerçekten ahlakla da bağdaşmıyor. Yani demek ki o kadar tükenmiş ki A K P iktidarı, farklı işleri yaptıracak farklı insanlar yok. Aynı işi yükleyecek, aynı bir kişiye birden fazla iş yükleyebiliyor. Demek ki etrafında, yanında, yakınında bu kadar bürokratı ya da bilgi birikimi olan, background olan bürokratları kalmamış. Bu da aslında tükenmişliğinin bir başka ifadesidir. Bunu ahlak da kabul etmek etmez, vicdan da kabul etmez. Bugün çöpten rızkını toplayan insanların olduğu bir ülkede bir kişinin dört beş yerden, hatta sekiz yerden kaymaklı maaşlar alıp cebini doldurması ne ahlaken ne de vicdanen kabul edilir bir şey değildir. Vatandaş bunu görüyor, takdirini de ilk sandıkta yapacak.